Gani gani afiyet olsun. Gani gani. Yoksa sen Gani Müjde'yi tanıyor musun? Arkadaşlar bir tane Darius gideceğim de. Şu aşırı büyük sopayı alabilir miyim? Ya da iki Rabadon bir hoş. Yayın yine sadece... Oğlum nasıl? Bir iki saattir yayındayım. Şurayla burayla uğraşmak istemiyorum ben artık ya. <laughs> Bilmiyorum ki. Öyle açtım öyle kalmış. Neyse bir şey olmaz ya chat. Duelist neler vardı? Tryndamere Lee Sin. Yok ya. Ben de diyorum niye sürekli donuyor yayın. He. Kardeşim ona yapacak bir şey yok vallahi, kusura bakmayın. Olmuş öyle. Ne yapalım? Biz de böyle seviyoruz. 8. E bak bu kadar item atmadın atmadın. Tamam mı? Bu kadar item atmadın. Bir şey atmadın. Ben o seçilmiş Fortune istiyorum. Hasancım hoş geldin. Ateş gücü. Şimşek. Pika pika. Oy güzel item at. Peki bir match gitmedik mi? Oy. Bow değil de başka bir şey. Sana bir bow vereyim. Sana niye patlayıcı veremiyorum? Ha, sen zaten Magnetic Power falan. Bir mage gidelim ya chat. Aa mage'i bozdum. Mage vardı lan içeride, mage'i bozduk. Nati Vanguard. AS Bralcım hoş geldin. Mage'i bozdum diye burayı kaybedeceğim değil mi? Tamam aldın. Aldın Tristan'a. Şimdi kankam sen çıkıyorsun, sen çıkıyorsun, mage giriyor, Vanguard öne. Tamam mı? Şöyle kalalım.
Ben bunu şu anlık buna veremiyoruz oğlum kimseye. Patlayıcılı matlayıcılı bir şeyim. Beni mod yapsana onun yerine mi? <clears throat> Belki bir gün. Ve gelip win stream'i alıyor her seferinde. Dövdüm ki seni. Ateş gücü. Zınk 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 zınk. Yıldırım. Bayağı iyi bu. Bayağı iyi bu. Ben level aldım ya. İleride bunu satarız. Tamam mı? Bunun yerine bir Asol koyarız. Güzel olur. Asol sistemlerini TF'ye ver. Asol gelince çıkart. Yapacağız yapacağız. Hiç sıkıntı yok abi. Ama buna nasıl vuramıyoruz oğlum biz? Şimdi bize ne lazım abi? Morello lazım. DJ çok tatlı evet. Eldiven var mı? Eldiven var. Şunu bırakın. Onu da gitti. Ah, Morello mu? Bir saniye. Fortune girebilirim şu an. Chat. Yapmasak mı? Ama ben dayanamıyorum. Şunu şöyle alsam. Dayanamadım abi, affedin. 10. Buna da Morello verdim. Bunun üstünden item'ı alalım. Şu anlık gitsin de. Neyse şöyle kuralım bakalım. O Luden Brand mi? Luden Brand fenaymış.
Ama TF yani. Braum. Sivir oynamayacağız. Feblet ne yapıyor ki? Enertals Pass Valor mu? Ben papağan bu diğer hesabım mı? Aa. Demek ikili üçlü takılıyorsun ha? Gio mu? Hı. Oğlum bu ne bov bov? İstemiyorum lan bov. Sivir istiyor el ya. Peki dönmedim mi bir anda?
I go where the trouble is.
Böyle bir tıklayayım dedim de dursun. Peki dönmedim mi? Keşke Morello yapmasaydım. Bekleseydim. Bu ne ya arkadaş? Ama böyle fortune atarsan dayanamam. Bak dayanamam. <clears throat> Mage'i bozsam. <clears throat> Biz yerimizde duramıyoruz ki. Gene el bir şekilde Fortune Sivir'e kaydı. Chat başka vallahi bir ihtimal yok. Biraz az damage yiyelim, sıkıntı yok. Her türlü okeyiz. Şuna vursana. Hızlı hızlı. Atak speed'ini de aldım. Vur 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 vur.
Aldı beni. Güzel. 4 luzumuz var. Oy, tam istediğim. La aslında dönerim ha. <laughs> Aslında dönerim. Spat alayım ya. Şimdi anlamışko. Bunun yerine herhangi bir şey koyabiliyor muyum? Mistik. Yok.
Show 'em what you can do.
Buldum. Tam çağrı bulduk, sıkıntı yok. Bir tane QSS banko istiyor çar. Onun haricini bilemem ama bir tane QSS'e banko istiyor çar. Guinsoo QSS versem 57'de bozsam 5 luzun hepsi de şey değil mi Fortune? Ben yanlış görmedim. Yanlış görmüş olamam zaten de.
Flames of fury.
Yok, önce Vanguard buraya yarıyor. Oy, seçilmiş Cultist Sivir. Gayet okey, gayet güçlü. Bir şeyler daha kessene Sivir. Ah be. <clears throat> Burama da vuramıyor ki. Okey. Hanisin ki? Belt. Eldiven. Aşırı büyük sopa. Güzel. Böyle bir iki tık arayacağım şurada. 30'a kadar.
They should run now.
Elderwood Keeper.
I go where the trouble is.
Bu ne oğlum? Azıcık arayacaktım biliyorum. Saldım burayı ya. Buna bir Guinsoo verdim. Bir tane de QSS atacağım buraya. Azıcık dedim biliyorum. Biraz fazla oldu gene. Hoş geldin. Selam. AS Mert hoş geldin. Gayet okey ya. Darius da geldi. Bu da geldi. Buna QSS'ini verdim bu sefer.
J. Gerek var mı bilmiyorum ya. Dur bakalım ya. 8'e gidelim. Go 8. Talon'unu gördün mü dediği. Talon karşımıza geldi. Tek attı. Güzel. O zaman aslında Shyvana'nın üstünden de oynamak hiç garip değil ha. Güzel. Bu da Darius, Katarina, Matarina hangisi olursa. Şöyle kalalım. Bir tane Sivir için rolleyeceğim ya.
On wings of fury.
Ya Sivir normal versene bir tane normal Sivir.
On wings of fury.
Gideceğim kankam normal Sivir. Alo. Yone mi? Fuck. Fuck this shit Yone. Ha, bir tane daha tek kılıcım var. O zaman onun yerine giriyor ya. Tamam aldık ya. Level çıkalım level. Ölmeyiz de. Mesela bu ne? Yone'nin mızrağı mızrağı değişik oldu. Samira. Samira'yı da alır içeri atarım ya. Beklemem. Bir tane de GA'yı buna yaparız. Bir şey diyeceğim. İkinci GA'yı verdim. 8 olalım ya. Itemlar da güzelken denenebilir ya. Bakalım dur. Gayet iyi. Gayet iyi. Gayet iyi. Samira da çok iyi. Ateş. AS Yağız hoş geldin. Gayet iyiyiz abi. Level. Sadece tek ihtiyacımız levele çıkıp 4.5 ne zaman geldi? 6'sında geldi abi. 6'sı. Biraz bilgilendirir misin reis? Valla kankam şu an herkes yeni deniyor falan. Ama güçlü olan 5 kostluk ünitler var. Swain, Samira vesaire gibi. Gece geldi değil mi? Pardon, pardon Duygucum. Pardon. Swain meta, Olaf meta, Kayle meta. Ya güçlü bir komp kurup 5 kostluk ünitlerle destekletiyorsun aslında. Olay bu biraz.
Komp yani gene kendi kompun oluyor. Ama onu şeylerle destekletiyorsun işte. Destek veriyorsun, bu kadar. Şu an elimiz güçlü abi bizim. Tamam mı? Buradan bu çıkıyor aslında artık. Değil mi? Vanguard açıyor ama bozdum burayı artık. Darius girsin. Ama şöyle kalalım. Hatta bu öne Darius arkadan oynasın. 4 Fortune'um. 4 Fortune yerine girip Yone açabilirim buraya. Brawler dursun, buraya iş yapıyor. Şimdi buradan bir spat atarsa Yone düşeriz içeri. Ya da bilmiyorum, item'a göre karar veririz derken El Yone'yi istedi abi. El Hextech Yone falan filan istedi. Sivir de ikilendi. Çok iyi. Biraz şimdi şurayı değiştireceğim. Hextech bu Blue Buff. Yone yani eski setteki banko item'lı Yone gibi oldu. Buraya çıkıyor, Ornn giriyor. Şöyle kalalım. Yok, Erzurum'dayım Senen ama İstanbul'a geliyorum yakında. Buluşma yapacağım. Gelmek isterseniz de gelirsiniz. Onun da ufaktan bilgilendirmesini gibi bir şeyini verelim. Gelmek isterseniz beklenirsiniz. AS Bahtam'ım hoş geldin kankam. Kadıköy taraflarına geleceğim. Ornn size item veriyor abi. 4 elden sonra item sunuyor size. Bu itemla Hero'nun üstündeki itemları alabiliyorsunuz. Sence aylık 4K İstanbul'da yaşayabilir miyim? Ya zorlanırsın ama yaşarsın. Zorlanırsın. Adept. Fortune'u bozma vakti gelmiş. Şöyle 3 adept. Fortune'ları salalım. Artık ihtiyacımız yok. El bu kadar oldu. Değiştirmesini yaparız. 9'a çıkalım. Gelen goldlarla da ünit kasarız. Hiçbir sıkıntısı yok. Adept falan filan çok güçlüyüm. Yone de güçlü. Ya zaten Sivir başlı başına güçlü bir çar. Ya illaki bir arkadaş bulman lazım Selen. Şey taraflarında yaşarsın. Adını sen Darülaceze taraflarında yaşarsın. Ki el değişecek, buraya bir Swain atacağız. Yani şu ana güçlüyüz ama bakalım. Bu Talon biraz tekliyor ama bu şu anda tekleyeceği manasına gelmez. Samira burayı yok eder.
Aldı. Olabilir ya Levent falan. Ya ses geç geliyor. O benlik değil ki kral. Keşke ben Swain'i alırım bu arada. Eli değiştirmek adına Swain'i alsam mı? Yoksa Samira'ya biraz tank itemları mı yapsak? Samira tank ya da Seju'ya veririm. Şimdi bunu buraya verelim. Adept bu buradan açsın. Bu buraya gelsin. Bu buradan oynasın. Darius. Darius'un yerine bu girer. Aslında eli artık Fortune'dan çıkarmak mantıklı ama bir 9 görelim chat. Eğer ileride öyle bir durum olursa item değiştirecek. Mesela Hero'ya verdim. Ah, Hero'yu satmamam lazım ama bu itemları da almam lazım onun üstünden dediğiniz anda öyle bir işe yarayacak. Güçlüyüm ya. Çok güçlüyüm. Neyse. Aslında artık Fortune'u bozup güçlü de bunun yerine falan. Dur, item geldi. Ornn item attı abi. Ne diyor? Paradox 2,5 saniye. Bunu kime verelim? Bunu Seju'ya verelim ya da Ornn'a verelim. Ne diyorsunuz? Oyun biraz hızlanmış gibi, evet. Bu arada bu dursun ya. Fortune bir gold kasayım. Bunu şu anlık Ornn'a vereyim ya. Ya da Seju'ya verdim. O Swain item. Değiştireceğiz. Zaten Morello falan hepsi Swain item'ı. Bu arada Kayle Sivir'i kesemiyor. Haberiniz olsun chat. Sivir 3 kesemiyor yani hiçbir şekilde. Zaten Xayah kesti şu anda burada. 2'yi de kesemiyor. Sharpshooter'ı kesemiyor daha doğrusu, öyle söyleyeyim. Şimdi abi biz 9 olacağız. 9 olunca bura çıkıyor. Swain giriyor. Bu çıkıyor. Bu çıkıyor. Şunun yolunu yavaştan yapalım ya. Bir gold'dan falan filan istemiyorum bir şey.
The adventure continues!
Birazdan da level alalım. 9 çıkıp Yone 2, Samira 2, Swain 2 falan. Gayet gayet güçlü oluruz. Abi Neeko daha verdi. Çok iyi. Çok iyi. Ben 4 asasta kalırdım Keigen. Bilmiyorum. Board'a bakmam lazım, görmem lazım falan. Bu arada level alalım. Şöyle bakalım. Samira güzel. Ornn güzel. Azir güzel. İkinci Ornn'u düşmek. Bu çıkıyor. Azir. Azir istemiyorum ya. Yone. Ben Yone'ye 2 bastım ya bu arada. Ya da bir el beklesin hadi. Hadi bir el beklesin. Statiği buraya verelim. Dursun şu anlık şöyle.
Kalista 3 falan. Bakalım. 2 ornumuz var. Göreceğiz abi. 2 orn neler yapıyor göreceğiz. Güzel. Swain geldi. Burayı bozsam mı? Seju güzel çar ya. Itemlarını alalım bak. Şöyle itemlarını aldık. Gördünüz mü? Şöyle itemlarını aldık abi. Ben galiba bunu Yone 2'ye bastım ya. Yone 2 olsun. Yone 2 güzeldir. Şöyle kalalım ya. Bir tane spatımız var. Her türlü oyuna dahil edebileceğimiz. Seju kalsın ya. Seju'nun stun'ı iyidir. Güzel. Swain de güzel alıyor. Samira da güzel. Çok iyi board. Board çok iyi. Bakacağım dur şimdi. Swain. Swain'i 2'ye basalım mı? Aa, item geldi dur. Bunu buna verdim ya. 60 damage falan. Bu burada kalsın. 12. Ne diyorsunuz? Samira'ya mı basalım? Ama hadi Samira yapalım. İkinci Swain'i de koyalım. Hadi. Seçilmiş bir Samira falan üçleyebilirim. Belki bir ihtimal. Ya bu kafama geliyor gene. Tamam, öldürdük burayı. GG. Ama Spat daha çok tercihim olabilir. Spat. Almaz olur muyuz arkadaşlar? Aslında ben böyle tryhard bir lobi falan istiyorum da. Bahtamgil ne yapıyor bilmiyorum. O yüzden Swain 2. Talon işleyecek orası da. Bakalım. Güzel. GGS. Buraya kimin botu gitti? Benim botum gitmiş, öldürmüş papağanı. Hemen öğrenme diye gelmiyorum ben de mi? Bir Samira daha. Alır mısın? Başkan ekleyeyim mi seni? Alır mısın öyle? Alırız alırız. Sıkıntı yok abi. Ekleyin. Gelmek isteyen gelsin buyursun. Bu ne verdi item? Orna verdim ya. Ben şu Shen'i satıyorum arkadaşlar. Samira 3 için deneyelim.
Set 4.5 yerine ya ona valla benlik bir durum değil. Keşke bir şeyler diyebilsek, yapabilsek ama benlik durum değil. Keşke benlik olsaydı da halledebilseydim. Şimdi abi Seju'yu da saldım. Oy son. Ver abi. Ver o Samira'ya. Samira. 12. Samira. Ah neyi satacağım Yone. Bir el daha bekle lan. Öldürme hemen dur. Aa, ölme. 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 Olma ölme oğlum. Neyse ay YouTube. Bunu da YouTube'a atarız.